Merhaba arkadaşlar. C C R Çiçekli Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Bugün ilk defa sizlerle sesli çekim çiçek soğuk porselen hamuru hazırlayacağız. Ee, öncelikle ben hazırlıklarımı yaptım. Streç film olmadığı için tahtama saklama poşetini geçirdim. Ve şimdi sırayla başlıyoruz. Bir tatlı kaşığı dolusu dolu dolu limon suyu. Evet, hatta şöyle birkaç damla daha damlatalım. Sonra bir yarım tatlı kaşığı yani on damla gliserin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir iki damla fazla kaçtığı zaman karışımımıza hiçbir zararı olmaz. Daha sonrasında bir iki damla, e, karışımı bozmayacağı için limon suyu kadar bebe yağı. Dolu dolu koymuştuk limon suyunu, dolu dolu da bebek yağını koyuyoruz. Evet. Şimdi sırada tavamızın her yerini bu yağla yağlıyoruz. Bu karışımı her yere sürüyoruz. Şimdi ben bardak ölçüsü kullanacağım. Plastik bardağınız varsa da onunla da yapabilirsiniz. Kullanat olur. Kullanıp çöpe atarsınız. İki bardak kullanıyorum. Çünkü tutkal bardağıma yapışacağı için nişastayı ayrı bir bardağa koyacağım. Daha öncesinde ben çiçek hamuru yaptığım için soğuk porselen hamurundan akmasını bekleyeceğim çünkü devamı yok. Bu ikinci hamur hazırlayışım. Evet. Dolu dolu olsun diye bekledim. Şimdi aynı ölçüde nişasta kullanacağım. Bu istediğiniz nişasta olabilir. İstediğiniz bir marka. İkisinin ölçüsünün aynı olması gerekiyor. Yağlarda birkaç damla kaçması hamurumuzu bozmaz. Ama bu ürünlerin hemen hemen aynı olması gerekiyor. Şimdi bunları da tavamıza sırayla ekliyoruz.
İyice sıyıracağım. İkisinin ölçüsü aynı olmalı. Bardakta biraz kaldığı için şuradan eklemeye çalışacağım. Ölçüyü kaçırmamak için. Evet. Şimdi bu karışımı iyice birbirine yedireceğim. Güzel böyle muhallebi kıvamında bir hamur karışımı yapacağım. Pişirmeden önce bu çok önemli. Bu ayrıntı çok önemli. Evet. Şu an topaklaşması hiç sorun değil. Bunu yedireceğim. Teflon tava seçiyoruz. Plastik kaşık olmadığı için ben de tahta kaşık kullandım. Siz plastik kaşık da kullanabilirsiniz. İyice topaklanma olmaması için güzelce hamuru yedireceğim. Evet, bakın. Çok güzel bir karışım oldu. Sizin de hamurunuz bu şekilde olsun. Bakın. Topaklanmaları iyice yediriyoruz. Çok güzel oldu. Hamurumuzun çiğ hali bu şekilde. Şimdi ocağımızın küçük gözünü açıyoruz. Kısık ateşte sürekli karıştırarak pişiriyoruz. Kendinizi hızlı hızlı yormayın. Çünkü bilek gücü istiyor. Önce yavaş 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 toplaya toplaya. Daha sonrasında pişmeye başladığında hızlı hızlı pişireceğiz. Bakın. Çok güzel bir kıvam aldı.
Çok harika. Topaklanmalar yok oldu. Pişmeye başlayınca zaten topaklanmaya tekrar başlayacak. O sorun değil. Hamurumuzun olduğunu gösteriyor. Ben yine de hızlı yapıyorum. Hemen kendinizi yormayın. Arkaya müzik koyacaktık, unuttuk. Sizi sıkmak da istemiyorum. Ben her işimi müzikle yapmayı çok seviyorum. Bakın hamur olmaya başladı. Kızımdan yardım istedim. Şöyle göster. Bakın hamur artık tavaya yapışmaya başladı. Şimdi hızlı hızlı toparlaya toparlaya bu kenarları, bakın pişmeye başladı. Sorun değil, bu kenarı sonra toparlayacağız. Pişmeye başlıyor. Şimdi hızlı olacağız. Evet. Evet, topaklanmaya başladı. Hiç sorun değil. Endişe etmeyin. Topaklanması güzel bir şey şu an. Hamurumuzun olmaya başladığını gösteriyor. Piştiğini gösteriyor. Evet, şimdi işte ben biraz heyecanlandım. İlk defa çekim yaptığım için. İlk başta hızlı hızlı başladım. O yüzden bileğim yoruldu. Şimdi bu hamuru toparlayacağım.
Söylediğim gibi plastik bir kaşık olursa daha güzel olur. Ben tahta kaşıkla yaptım. Onun için biraz zor oldu. Evet, hamurum pişmeye başladı. Şimdi çok az bir işlemimiz kaldı. Artık toparlayacağız tamamen. Bakın. Böyle artık içini dışını pişireceğiz. Tahtamı, tavamın kenarlarını kaşıkla topluyorum. Evet, bakın. Şimdi toplamam lazım tavanın kenarını ki hamurumuz güzel olsun. Evet, şimdi hamurumuz oldu. Bu şekilde bakın, içi hala çiğ. Bunu bu şekilde, evet, elimde sıcak ama mecburen bu şekilde yapmam gerekiyor. Pişiriyoruz. Hamurumuzun içi hala çiğ. Bakın. Şimdi sorun değil. Tavamız toplandı. İçini aça aça pişireceğim. Pişirmeye devam ediyorum. Şimdi biraz altını açmak istiyorum ocağımın. Evet. Evet. Elim yanıyor arkadaşlar. Sakın yanmadığını düşünmeyin ama bu hamurun sevdası için bunu göze alıyorum. Soğuk porselen hamuruyla çalışmayı çok seviyorum. Evet, hamurum hazır. Şimdi daha öncesinde Nivea kremini elime alıp elimi ve ta burayı yağlıyorum. Yapışmaması için. Biraz fazla oldu ama sorun değil. Arkadaşlar şimdi daha öncesinden hazırlamanız gerekiyordu tahtayı. Bakın hamurum çok güzel bir kıvamda. Tahta kaşığımı temizliyorum.
Bakın arkadaşlar, tavam bu şekilde. Bunu peçeteyle sildiğinizde hiçbir sorun olmuyor. Hamuruma devam ediyorum. Size anlatmam gerek. Yani şurada bu hamura dokunmanız gerekiyor. O kadar güzel bir kıvam aldı ki mükemmel bir şey. Çocuklarınız için çok sağlıklı, içerisinde sağlığa zararlı hiçbir madde yok. Oyun hamuru olabilir. Çiçeklerinizi yapabilirsiniz. Yeni başlayanlar için ölçüyü küçük tuttum. Bunu hızlı hızlı yoğurmanız gerekiyor. İçinde topaklanma olmaması gerekiyor şu an. Bu yoğurma işlemi çok önemli. Şu an hamurun kıvamı harika. Bakın arkadaşlar, nasıl güzel bir hamur. Dokusu, kıvamı harika. Bakın. Bakın. Çok güzel, topaklanma olmadı. Ama bu yoğurma işlemini çok güzel yapmanız gerekiyor. Hamur çok sıcak. Elim yanıyor. Hava çok sıcak. Ama hiçbir sorun yok. Bunu bu şekilde yapmamız lazım. Bakın ellerim sıcaktan. Mükemmel bir hamur. Bakın. Koparıyorum. Bakın arkadaşlar. İşlemimiz tamam. Şimdi bu hamurumuzu sardığım, siz streç film kullanabilirsiniz. Ben de olmadığı için ben saklama poşetini kullandım. Buna hamur, hamurumuzu buna sarıyoruz, saklama poşetine. Bu şekilde yirmi beş dakika bekleyecek. yirmi beş dakika sonra yirmi beş dakika sonra açacağım. Daha sonra havlu kağıtla nemlendiği için, hava çok sıcak olduğu için bu şekilde yirmi beş dakika sonra çıkarıp hamurumuzu sileceğiz. Tekrar aynı saklama poşetine koyup dışarıda buzdolabına sarılı bir şekilde poşetine ya da streç film daha iyi olur. Sarılı bir şekilde istediğimiz kadar muhafaza edebiliriz, tutabiliriz. Şimdilik e, hamurum hakkında anlatacaklarım bu kadar. Tekrar e, başka bir e, hamurda görüşmek üzere. E, C C R Çiçekli Dünyam kanalından sevgilerle.